Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler 5 Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, tam etajı artık hemen hemen ön tarafı komple bitirmiştik fakat bir tek B bloğun ve A bloğun arka kısmı kaldı. Yağmurlar başlayınca maalesef kısa bir ara verdik. Önümüzdeki hafta yağmurlar tekrar dönüyor. Evet, Gümüş Evler 5 Plus'ta 2-3 gündür çim yağmur da yiyince artık iyice kendine gelmeye başladı. Bermuda 419 numaralı çim. Futbol sahalarına ekilen en yüksek kaliteli çim olarak. Gümüş Evler 5 Plus olarak zaten özellikle Plus dememin sebebi kullanabileceğimiz en üst sınıf malzeme ile sizlere evlerinizi teslim etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, Gümüş Evler 5 Plus'ta hala sizler de ev sahibi olabilirsiniz.